Birim çember üzerindeki noktaların koordinatlarından bahsedeceğiz biraz. Bu noktaların koordinatları genel olarak kosinüs alfa ve sinüs alfa olarak ifade ediliyor. Birinci bileşen kosinüs, ikinci bileşen sinüs. Bize verilen alfa eksi 5 pi bölü 6. Öncelikle bir radyan derece dönüşümü yapalım. Pi yerine 180 yazacak olursak 180 bölü 6 30, 30 kere 5 150, alfa eşittir eksi 150 derece. Pozitif olarak çalışmak istersek eksi 150 artı 360. Buradan mod 360 üzerinde çalıştığımı hatırlayınız. 210 dereceye eşit. 210 derecenin sinüsünü ve kosinüsünü hesapladığımızda cevaba ulaşmış olacağız. Önce birim çemberde 210 dereceyi bulalım. 180 dereceden 30 derece fazla. 30 derece fazla. Dar açımız 30 derece. Sol tarafta olduğumuz için kosinüs eksi ya da 3. bölgede kosinüs eksi. Aşağıda olduğumuz için sinüs eksi, aşağı taraftayız. Ve kısaca 3. bölgede sinüs ve kosinüsün eksi olduğunu söyleyebiliriz. O zaman kosinüs alfa yerine eksi kosinüs 30 eşittir eksi kök 3 bölü 2 diyoruz. Benzer şekilde eksi sinüs 30 eşittir. 30 dereceyi bu dar açıdan hesapladığımı unutmuyoruz. Eksi 1 bölü 2. Üçüncü bölgede kosinüs negatif, sinüs negatif olacak. Cevabımız Ceyhan.